Genelde seminerlerde, seanslarda insanların odaklandığı şey ve bence günümüzün en önemli konusu mutlu olmak. Ve mutlu olmakla ilgili hiç kimseye tek bir reçete vermek mümkün değil. Çünkü herkesin mutlu olduğu koşullar, önem verdiği şeyler farklı olabiliyor. Ama son derece basit bir teknikten bahsedeceğim. Bu teknik aslında mutluluğu iki tane kola ayırıyor. Bir tanesi yaşanan olayla ilgili mutsuzsun ya, o olayı değiştirebilir misin? O olayı değiştirebilmek için emek vermen gerekiyor. O olayı değiştirebilmek için eğer kilondan memnun değilsen zayıflaman gerekiyor. Maddi durumundan keyifli değilsen daha fazla çalışman gerekiyor. Daha farklı şeyler düşünmen gerekiyor. İlişkinden memnun değilsen düzeltmen gerekiyor. Yani baktığımızda insanlarda hep bunu konuşan ama hiçbir şey yapmayan bir grup oluştu. Bu hepimiz için, bu öz eleştiri yapılabilecek çok değerli bir şey. Mesela bazen arkadaşlarım veya seanslardakiler veya seminerlerden tanıdığım insanlar bir konu hakkında şikayet ediyorlar. Bu çok normal bir şey. Yani ben hiçbir zaman aman hep pozitif olalım, cümlelerimizi seçelim falan demedim. Tabii ki insan böyle bir rahatlamak, bir paylaşmak isteyebiliyor. Ve paylaştıklarında ben dikkatle dinlemeye özen gösteriyorum. Sonrasında tekrar aynı konuyu paylaştıklarında tekrar dinliyorum. Üçüncüsünde bölmeye başlıyorum. Yani evet ya o, o konuyu anlatmıştın hatırlıyorum. Ne yaptın o konuda diyorum. Bir anda böyle bir boşluk oluyor. Çünkü karşı taraf bunu beklemiyor. Diyorum ki evet ben de merak ediyorum. Hani geçen hafta konuşmuştuk ya yemekte. Ne yaptın o konuyla ilgili diyorum. Buna çok hazırlıksız yakalanıyoruz. Burada tabii ki ben hani farklı bir roldeyim ama benim de başıma gelebilir bu. Aynı şeyi tekrar tekrar konuşuyorsak gerçekten eyleme geçiyor muyuzdur? Veya bundan ikincil bir kazanım mı sağlıyoruz? Kendimizi kurban olarak gösterip ilgimi çekiyoruz veya ailenin veya o ilişkinin daha büyük insanı, daha yüce gönüllü olanı mı onaylatmak istiyoruz? Ya da ailenin daha böyle kahramancası, daha kurban olanı veya ilişkide daha yüksek gönüllü, daha bağışlayıcı, daha yüksekte olan olmayı mı onaylatmak istiyoruz? Gerçekten düşünmek lazım. Şimdi sizden ricam şu. Yavaş yavaş şikayet ettiklerinizi yazın ve arasından kaç tanesiyle ilgili eyleme geçilebilir ve bu eylemler ne olabilir? Bunların bir listesini yapmanızı isteyeceğim. Yani sürekli şikayet ettiğin şeylere bak. Arkadaşlarına, eve, kendini eleştirirken, hayatı böyle bir temize çekerken şikayet ettiğin durumlara bir bak. Ve bir bak bakalım kaçıyla ilgili eyleme geçsen bunlar değişebilir.
Artık yavaş yavaş şikayetlerimizi biliyoruz ve bunlardan kaçıyla ilgili eyleme geçebileceğimizi, gerçekçi olduğunu biliyoruz. Şimdi ikinci yol. Şikayet ettiğin şeylerle ilgili değiştiremiyor isen bunları algında değiştirmeyi öğren. Şimdi tabii ki kolay değil. Tabii ki bunu anlatmak, cümle olarak söylemek çok değerli. Bizim kültürümüzde de şikayet ettiğin şeyi aslında değiştiremiyorsan kabul göster der. Bu da çok böyle sufi, çok böyle tevekkül et derler. Çok güzel bir yaklaşım. Ama burada algıyı değiştirmek önemli. Çünkü şu anki algı şeklimizle bu olan olayı kabul gösteremiyoruz. Biz şu anki algı şeklimizle bunu içimize alamıyoruz. Bir şeyler hatalı geliyor. E, olayı değiştiremiyoruz. Yapabileceğimiz tek şey o olayla ilgili algımızı değiştirmek. Şimdi insanlar bazen acılarına ve o acı bedenlerine çok tutunuyorlar. Diyorlar ki hayat boyu bu değişmez. Hayat boyu ben bunu bu şekilde göreceğim. Ya hayat öyle bir şey ki her birimizi çırak çıkarıyor. Ve bu hayat içerisinde ister istemez fikirlerimiz, geçmişle ilgili algılarımız, onun ağırlığı, onun üzerindeki his demeti değişebiliyor. Şöyle düşün, ilk kazık yediğin partnerin, iş arkadaşın veya herhangi biri, o haftalar, o aylar ne kadar canın yanmıştı. Şimdi aynı şekilde canın yanmıyor. Biz başka bir sayfaya geçiyoruz ve onlar eski bir yerde kalabiliyor. Zaman ve farkındalık Algımızı değiştirebilmek için son derece değerli. Bir insan sadece zamanla bazı şeyleri unutmaz. Bazı travmalar zamanla çok daha büyük kök salabilir. Farkındalığı yükselterek, seviye seviye yukarıya çıkarak başka bir durummuş gibi aynı olaya bakmayı öğrenebiliriz. Şöyle düşünün, ben şu anda geçmişime bakıyorum. Yediğim kazıklar olabilir, yaşadığım hayal kırıklıkları olabilir. Birçoğunun üzerinden çok zaman geçti. Metin oradan çok büyüdü ve oradaki bana karşı saldırının aslında bir yardım çağrısı olabildiğini görüyorum. Kişisel algılamıyorum. O yaralarım iyileştiği için çok fazla o insanları sırtımda taşımıyorum. Yani baktığımızda gerçekten o bize çok acı veren olay çok objektif bir şeymiş ve doğası acıymış gibi gelebilir. Ama bizim içimizdeki o yük azaldıkça onun acıdan derse dönüştüğünü görmeye başlıyoruz. Geçmişinde bununla ilgili birçok şeyi başardın. Aslında senin canını yakan birçok şey şu anda artık canını yakmıyor ve sana deneyim olarak, ders olarak geri döndü. Kalemin kağıdın hazır. Senden ricam, hangi konuları değiştiremezsin? Bununla ilgili algını nasıl değiştirebilirsin? Bunları yazmanı istiyorum.
Yavaş yavaş bu egzersizi bitirdiğimizde hep şu iki yolu al. Ya olayı değiştireceksin, emek gerekiyor. Değiştiremiyorsan algını değiştireceksin. Çünkü bu böyle olmamalıydı dediğinde ya oldu, oldu, evet olmamalıydı. Hayat adil bir yer değil. Ben de adil olmayan şeyler yaşadım ama oldu. Ya olayı değiştirebiliyorsan emek harca ya da algını değiştir. Şimdi zihnimiz problemlerde kompleks, karmaşık sorunlar olduğunu düşünmeyi sever. Çünkü egomuza çok basit bir sorunun varlığı iyi gelmiyor. Ve biz de çözümün hep kompleks yerlerde olması gerektiğini, karmaşa içerisinde zor olması gerektiğini düşünüyoruz. Ama aslında altında ezildiğimiz taş çok da büyük olmayabilir. Ve o yüzden bazen şu basitliğe indirgemek çok iyi oluyor. Evet, olayı değiştirebiliyor musun? Evet, hayır. Algını değiştirebiliyor musun? Evet, hayır. Bunlardan birinde evet diyebilirsen hayatta daha mutlu olursun. Sen kalbine doğru bu adımı atarsan iyilik kazanacak.